Gastronomi fuarı. İlk kez herhalde geliyorsunuz değil mi?
Çavuş.
Dönerci Serkan Usta.
Başladık. Evet.
Gastronomi fuarındayız.
Fuardayız. Çok önemli yerdeyiz. Ben normalde eti seven bir insan değilim. Eşim çok seviyor eti ama burada bir et yedim. Yok böyle bir şey. Elinize sağlık.
Ayağına sağlık, afiyet olsun.
Ne sıklıklarla yersiniz eti mesela? Yani ayda bir mi, yılda kaç kez?
Ayda bir değil ya, oldukça yiyorum. Yani oldukça dediysem yani eşim yiyor ama eşim yediği zaman da ben sebzelere gidiyorum. O çok yiyorum.
Kalbe giden yol mideden geçiyor önce değil mi abi?
Evet, aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Et yani sonuçta.
Gurme misiniz? Mutfağa girer misiniz evde?
Çok fazla değilim. Ama köfte patates yapıyorum. Yani başka ne yapıyorum? Taze fasulye yapıyorum. Pilav yapıyorum. Ama tabii ki sizin gibi değil yani.
Bugün biz mutfağı ona sunduk. Sevgili Tarık abimizi burada ağırladık. Kendisi çok eti seven biri değilmiş ama bizim etlerimizi çok beğendi.
Evet, eşim seviyor.
El beceriniz var mı yani?
Evet. Bir gün ne oldu? Mangal yaktık. Eşim dedi ki hayatı boyunca yirmi beş senelik evliyiz, bir kere mangal yakmadım dedi. İddiaya girdik eşimle
Evet.
ve yaktım. Yani bayağı bir mücadeleden sonra evet o mangal yandı.
Bece...
Eti pişirdik yani. Fakat şimdi story falan atacağım ya, eşim dedi ki beni neden almadın
Evet.
Ozan gel.
mesela. O gurme, o gurme, yenge gurme inşallah.
Yengemizi ayrıca, onu ayrıca ağırlamamız lazım. Ayrıca ağırlamamız lazım.
O beni, o, o mutfağa beni sokmuyor ya. O biraz daha titiz, daha onun şeyi var, simetri hastalığı var böyle. Ben oraya girdiğim zaman her şey düzenli olacak ama ben onu yapamam mesela, anladın mı?
Elime ayağıma dolaşmasın diye seni hiç sokmuyor.
Ay ayağıma o, o, o yapıyor ben yiyorum.
Yengemizi alıyor.
O yapıyor ben yiyorum yani. E, önümüzdeki Kurban Bayramı zaten biliyorsunuz.
Evet.
Allah herkes tabii ki ete doyacak yani. İnşallah hayırlara vesile olsun.
Şarkılara gelelim, sahne
Şarkılara gelelim.
sahneler açılıyor.
Arkadaşlar çok önemli bir şarkı geliyor. dokuzunda Allah nasip ederse şarkımızın ismini de söyleyelim. Bu korona günlerinde hepimiz delirdik. Evet. Ve buna rağmen hepimizin hayatında tatlı deliler vardır. Deliler için şarkı yazdım. Bu sefer Allah nasip ederse bu yaz herkes delirecek.
Şakşuka lezzetinde mi olacak? Nasıl bir şarkı?
Bu sürprizlerle dolu bir şarkı ama versiyonları olan bir şarkı. Birden Amerika'ya giderken atıyorum, birden bir bakacaksınız ki kendinizi Suudi Arabistan'da bulmuşsunuz. Farklı bir ambiyansta şarkı. Yani Tarık Mengüç'e yakışan bir şarkı. Deliler geliyor.
Aynı şarkının versiyonları mı yoksa?
Allah nasip ederse. Aynı aynı yine dokuz sekizlik ama bir sürpriz daha var, onu da söylemiyorum. Şarkının içinde olacağı bir konsept var.
Ve bu pandemi nasıl geçti sizin için? Sahne yoktu.
Sahne yoktu.
Zorlandınız mı? Bundan sonra neler bekliyorsunuz?
Üretmiş herhalde Tarık abi bu virüs dönemi.
Şöyle
Nasıl döndürdünüz kendinizi yani?
nasıl döndürdük kendimizi? <laughs> Nasıl döndürdük?
Ürete
Ben ilk önce tabii ki canlı yayınlarda program yaparak paramı kazandım. TikTok'ta program yaptım ve paramı kazandım. Herkes tabii ki maddi sıkıntılar çekerken ben ayağımı yorganıma göre uzatan bir adam olduğum için akmasa da damladı, para kazandım. O arada da herkes kan ağlarken ben üretime doğru, hatta bir şarkı değil üç dört tane şarkı gelecek bu yazın sonuna kadar çalıştım. Ondan sonra kenardakileri yedik. Tünne. Ama o arada da işte, işte işler açıldı. Saat on ikiye kadar program var. Ben zaten gece programı yapmıyorum ya sabahlara kadar. Özel konserler, özel bayi toplantıları on bir on ikiye kadar, ondan sonra.
Peki efendim sanatçı
on ikiye kadar olması yeterli mi şu hali hazır şartlarda, yoksa buna bir tepki de oldu.
Abi konuşurken buraya bakarsan.
Daha fazla esneklik olabilir miydi sizce?
Ses solda.
Evet, şöyle çoğu arkadaşımız, müzisyen arkadaşlarımız gece kulübünde çalışırken oranın eğlenceleri dörde kadar sürüyor. Üçe kadar sürüyor. E fakat şimdi konser olmadığı için bazı insanlar, tırnak içinde söylüyorum, Türkiye'de sanki on tane sanatçı varmış gibi televizyon ekranlarında bizler yokuz. Hiç yokuz. Olmadık da televizyon kanallarında. Çok özel kanallarda diyorum. Konserlerde evet aynı insanlar dönüyor dolaşıyor. Ya birisi şuna bir dur desin, desin ki on tane sanatçıdan mı ibaret bu adam? Hani Tarık Mengüç'ü bir gün billboardlarda görmedik. Nerede bu adam? Ama tabii ki benim rakibim olmadığı için eskiden mütevaziydim. Şimdi mütevazi değilim arkadaşlar.
Ayrım mı yapıyorlar diyorsunuz?
Ayrım yapılıyor. Sabaha kadar şarkı söylerim. Sabaha, sabaha kadar dans ederim. Karizma yerine göre sağlam. E iyi bir aile babasıyım. Bunda şimdi ne olacak ki bu bizi neden almıyorlar böyle kategoriye? Sinirlerim bozuluyor. Canlı mı okumuyoruz biz? Düşünebiliyor musun? Her yerde bir şey var. Organizasyon sizin şey.
Evet. Evet.
Sen öyle bir şey üretiyorsun ki seni almıyorlar. Ya bir kere bir alın bakalım, bir gösterin. Bostancı konserlerinde olmadım. Ya da televizyon ekranlarında. Onlar benim dostlarım, arkadaşlarım. Çok önemli sanatçılara bir gün davet edilmedim. Kardeşim şakşuka Türkiye'ye mal olmuş. Sokağa bir çıkın bakalım hangimizi tanıyorlar?
Ciddi bir kesime hitap ediyor.
A, B, C, D. Öyle insanlara da gittim ben. Yurt dışında tanımayan insanlar yok. Yeni çıkacak olan şarkımızın klibinde resmen, resmen evet para çok önemli. E, Tarkan,
Sizin, sizin burada siteminiz kime peki?
sitemim kime biliyor musun? Bu organizasyon yapan insanlar on taneden sanatçı değil bu Türkiye. Biz de varız.
İsim de var mı abi?
İsim ne vereceğim, onlar kendileri biliyor. Ben bugüne kadar zaten söylemedim ama onlar şu, şu anda çok kendileri biliyorlar yani.
Gerekirse söylerim diyor.
Ünlü popstar diyelim, hani çok hani pop, e, pop isimlerin bu kadar hani söylenmeleri de sızlanmaları kimi zaman tepkiye de neden oldu.
Evet.
Onların bu durumdaki tepkilerini nasıl, makul mü buluyorsunuz sizce?
Onların adının geçmesi mi?
Hayır, onların tepkileri
E tabi, e tabi onların da şu para kazanamadım diyorlar.
Para kazanamadık diyorlar.
Şöyle e, kendi adlarına bir şey söylüyorlar eyvallah ama zaten trilyonlara götürmüşler yani. Trilyonlar yanlarda duruyor. Allah daha çoğunu versin filan ama o önemli olan ne biliyor musun? Müzisyenlere oldu iş. Önemli olan müzisyenler müziklerini, şey müzisyen aletlerini kırdılar.
Halk tarafında bir, bir algı var mı sizce?
Aç kaldılar adamlar yani.
Yani mesela sanatçı parası vardır. Bu doğru mu mesela? Ne kadar vardır? Olanda ne kadar vardır? Ya da he- her sanatçı zengin midir? Yoksa hani biriktirmemekte mi?
Ya şöyle çok borç batağına saplanan sanatçılarımızı da duyuyoruz. E adam kalkıp da şimdi sahne başına yüz milyar diyelim.
Şey için ne diyeceksiniz bize?
Gidip de yirmi milyara sahne alamaz. Çünkü ekibi alıyor yirmi milyar orkestrada. Yani ne kadar gider varsa o kadar da onların e, şeyi var, giderleri var.
O on iki e, yasağı yani sizce yeterli mi müzik için?
Ben kendi adıma söylüyorum. Ben gece kulüplerinde sahne almadığım için sabaha kadar da şarkı söylemiyorum. Fakat öyle bir teklif gelmiş olsa Tarık işte gece kulübünde yazın ama saati öne çekmeleri lazım.
Saati öne çekelim. Evet.
Şimdi sabaha kadar yok yani, öyle bir şey yok. Yara aldık mı?
Peki bu sizce bu e, yasak geçici mi?
Çok yara aldık.
Bir düzen kurulana kadar daha sonra esnetilir mi sizce? Esnetilmesi.
Vallahi bence bir şey söyleyeyim mi? Esnetilmeyecek. Hep aynı derecede gidecek artık yani. Belli zamana kadar.
Çünkü Avrupa'da mesela e, hafta sonları e, daha saatler uzatılır. Hafta içi on iki bir olabilir de hafta sonları daha çok eğlenceye gidilir. Yani o düzen mi kurulmak e, istiyor?
Şeyi soralım. Sahne fiyatlarında bir indirim oldu mu? Ne yaptınız yani bu?
Ben mesela ben bundan önceki sahnede korona olduğunda avansımızın yüzde üçünü aldık diyelim.
Yeni düzenleme sizde de geçerli mi?
Korona bittiği takdirde açıldığı zaman organizasyon yurt dışında geri paramızı alırız dedik. Kimseyi de üzmedik mesela. Aa, şöyle bir şey var. Allah nasip ederse işte iki üç gün sonra ben bir Bulgaristan'a gideceğim. Sonra işte Mersin'de otelde sahne alacağım. Fakat şöyle bir şey var. X sanatçılar diyoruz. Onlar çünkü şeyde çok ünlüler. Öyle bir ünlüler ki yani. He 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 he. Bizler biraz daha kategori alt kategorilerde zannediyorlar bizi. Anladın mı? Fakat şöyle bir şey var. Keşke yedi tane vokalle okumasalar mesela.
Değil mi?
yedi tane vokalle okumasalar. Keşke benim gibi dans etseler sabaha kadar böyle. O öyle. Bir performansı yapan söyleyeyim mi size? Çok önemli. Ben kendime bugüne kadar rakip, benim canım kardeşim Tarkan'ı görüyorum abi. Tarkan'dan başkası şu anda benim hepsi dostlarım ama sahne adamı değiller. Artık Tarık Mengüç konuşuyor. Çünkü çok yoruldum.
Başka konuşmak istediğiniz, anlatmak istediğiniz neler var?
Çok var.
Mesela başka bir şeyler.
Çok var.
<laughs>
Ne?
Uçan star, top star, işte Zirvedeki star falan gibi yakıştırmaları
Sesini
He.
yapan insanlar için ne söyleyeceksin? Ya bu yakıştırmaları,
Onların starlığı, onların starlığı sahnede. Sahnede göreceğim onları.
Tarık abi demek ki senin var ya et yemen lazım.
Çok sinirlerim bozuk.
Senin et yemen lazım. Et yiyince bak nasıl konuştu değil mi?
Bak.
Döner yiyince.
Çok sinirlerim bozuk.
Evet, soru, soru, sorunun cevabını alalım
Bak bu adam uzun zamandır döner yemiyordu.
bu yakıştırmalar halkın onlara takmış oldu
Tarık.
Bakın.
yoksa hak ederek mi?
Bakın. Bakın. Çok önemli isimleri Tarık Mengüç'le beraber yolda yürüteceksiniz. Kimmiş star görecekler. Halk star.
Alsın.
Bu tarafa mı doğru? <laughs> Halk star. Tarık Mengüç. Tarık Mengüç'ü şu anda kasabı, manavı, en elit kısa, en elit kim varsa Tarık Mengüç'ü sokakta gördükleri zaman şükürler olsun diyorlar Tarık Mengüç.
Bağrına basarlar ya. Sevmeyen mi var?
Bağrına basarlar. Bugün ben bir Kemal Sunal'ım rahmetli. Bugün ben bir Barış Manço'yum. Bugün ben bir Müslüm Gürses'im. Bugün ben bir Orhan Gencebay'ım. Başka gerisi hepsi yalan.
Son bir soru soralım.
Aziz Yıldırım gibi oldu. Ben bir
Sor.
Kırgınlık,
Fenerbahçe'yim dedi ya.
Bunlar yok.
kırgınlıklarınız var mı?
Aa yok.
Yok.
Kırgınlıklarım şöyle. Keşke sanatçı dostlarımız aynı kategoride insanları değil. Hadi beni de boş ver ya. O kadar albüm yapan insanlar var. Çoluk çocuğu istiyor ki onları televizyonda görsünler ya. Bir gün bana söyledi. Baba neden televizyonda yoksun dedi. Kızım dedi bunu bana. Demek ki istiyor. Fakat bilmiyor benim geçmişimi, neler yaşamışım ben, neler yaşamışım.
Sabah kuşağında program yapan ünlü isimlerden davet almadınız mı ya da bu dönemde?
Aa yok ben almadım.
Çağırmadılar mı?
Yok canım, Demet Alişan, onda sıkıntı yok canım. Sıkıntı yok.
İbo Show.
Akşam programlarına var.
Ha hiç almadım. Sibel Can hiç almadım.
Akşam programlarına var.
Asla. Ki akşam sesim daha da açılıyor yani.
Peki e, gel
Ha ya kız.
Bu yüzden bu yüzden kırgın mısınız peki?
gel.
Ha?
Çağrılmadığınız için kırgın mısınız?
Kırgınlık yok da üzülüyorum. Yani üzülüyorum şahsen yani. Beni de şöyle sosyal medya program yaptığım zaman keşke onları capsleseydim insanlara. Neden İbo Show'da yoksun? Neden burada yoksun? Neden Sibel Can'da yoksun? Yokuz.
Tarık abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi Tarık abi seni bir dön.
Dönerin, dönerin önüne alalım.
Şuradan testere misali giderken de gelirken de şunu kesiyorsun Tarık abi, tamam mı? Şununla da destek alıyoruz. Gel. Tut abi. Tarık abi bize döner kesecek. Giderken de gelirken de testere misali. Biraz daha bıçağını dik tut böyle dik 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 böyle dik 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 dik.
Şöyle.
Yavaş yavaş testere misali kes abi.
Tarık Bey buraya bakabilir miyiz?
Oraya bakabilirsin Tarık abi.
Buradayız. Buradayız.
Çok kalın kesiyorum değil mi?
Tamam, devam et. Senin için pirzolacı diyorlar abi, doğru mu? Büftek kesiyor ama kesiyor valla, bravo.
Kesti mi?
Kes kes kes, devam et.
Abi çok zor.
Devam et. Göründüğü gibi kolay değilmiş değil mi Tarık abi?
İşte esas starlar burada. Sen mi kesiyorsun hep bunu? Usta ya. Eline sağlık abim ya.